Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, oyalanma, süs, aranızda övünme ve mal ile evlat çoğaltma yarışıdır. Bu tıpkı bir yağmur gibidir. Onun bitirdiği bitki ekincilerin hoşuna gider, sonra kurur da sen onun sarardığını görürsün, sonra çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Bir de Allah'tan mağfiret ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Rabbinizden bir mağfirete ve genişliği göklerle yer kadar olan, Allah'a ve peygamberlerine iman edenler için hazırlanmış cennete koşun. İşte Allah'ın lütfu budur, onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. HadidSuresi yirmi ila yirmi bir ayetler. Rabbimizin kelamını beğenmeyi ve paylaşmayı unutma, belki bir kalbe vesile olursun.